5 aşamadan oluşan adını Japonca 5 kelimenin baş harflerinden alan 5S yöntemini 1 dakika içerisinde sizlere sanal fabrika üzerinden anlatacağım. Ayıklama adımında gerekli ile gereksiz malzemeler ayrıştırılır. Yani gereksiz malzemeler çalışma alanından uzaklaştırılır. Düzenleme adımında gerekli olduğunda kullanıma hazır olmaları için malzemelerin yerleri belirlenip işaretlenir. Amaç gerektiğinde kullanmak üzere aranan malzemelere 30 saniye içerisinde ulaşmaktır. Temizlik adımında çalışma alanı her türlü tozdan, yağdan ve kirden arındırılmalı ve temiz tutulmalıdır. Kirlilik kaynağında yok edilir. Standartlaştırma adımında ise uygulamaların sürekliliğini hedefleyen standartlar ve prosedürler oluşturulur. Herkesin prosedürlere uymasını sağlayacak kontrol mekanizması kurulur. Disiplin adımında temiz ve düzenli olmak alışkanlık haline getirilmelidir. Disiplin adımı uyarı ve cezalardan farklı olarak uygulanmak istenen metodolojiyi insanlara sevdirecek ve kabullendirecek kalp ve beyin kazanmak adına yapılan faaliyetlerin tümüdür. 5S sayesinde sanal fabrikamız daha güvenli, daha verimli, daha ergonomik ve daha çevreci.
Çalışma alanlarının temiz, düzenli ve amaca uygun biçime sokulması için uygulanan bir verimlilik metodolojisi olan 5S, Japonca kelimelerin baş harflerinden oluşur. 1950'lerde Japonya'da ortaya çıkan 5S, yalın üretim metodunun vazgeçilmez bir parçası haline gelmiştir. Ayıklama, SEIRI. Çalışma alanında anlık ihtiyacı duyulmayan malzeme, ekipman ve aletlerin sınıflandırılarak ilgili bölgeden uzaklaştırılmasıdır. Düzen, SEITON. Sürekli ihtiyaç duyulan ekipman, demirbaş ve benzeri malzemelerin bulunmasını ve kullanılmasını kolaylaştırmak amacıyla yapılan dizme, düzenleme ve tertip işidir. İyileştirme projesi her türlü alet, aparat ve makineyi kapsar. Temizlik, SEISO. Çalışma alanlarında ve makinelerde çevre, üretim ve makine kaynaklı her türlü kirliliğin yok edilmesi ve korunmasıdır. Temizlik aynı zamanda duyu organlarımızla yapabileceğimiz bir kontroldür. Oluşabilecek hataları önceden tespit etmemizi sağlar. Standartlaştırma, SEIKETSU. Toparlama, düzen ve temizliğin korunması ve sürekliliğin sağlanması için oluşturulması gerekli standartlar, kontroller ve iyileştirmelerdir. Disiplin, SHITSUKE. Mevcut adımların sürekliliğini sağlamak, çalışanları eğitmek, iyileştirmeleri duyurmak, sloganları bulmak, kampanyalar yapmak ve takımları ödüllendirmektir. Başka bir deyişle dört adımı birbirine bağlayan çalışmadır.
İş hijyeni. Bulunduğumuz ortamda hastalık yapan mikroorganizmaların hastalık yapamayacak seviyede bulunma durumuna hijyen denir. Hijyen denilince temizlik ve sağlık koşullarına uygunluk akla gelmelidir. Hijyenik koşullar sağlanmazsa mikroplar hızlı bir şekilde üreyerek gıda maddelerini bozarlar. İş yerinde işçilerin, iş yeri dışında da tüketicinin sağlığını tehdit ederler.
Bir iş yerinin hijyen koşullarının sağlanmaması nelere sebep olabilir? Gıda zehirlenmesine ve hastalıklara, para ve itibar kaybına, yüksek işletme sermayesine, sağlıksız çalışma koşullarına, kanuni soruşturma ve para cezalarına, işyeri kapanması ve iş kaybına ve benzeri durumlara neden olabilir. Hijyen koşullarının sağlanması ise ne gibi kazançlar sağlar? Tüketici mutluluğu ve sağlığını, tüketici desteğinin oluşmasını, firma itibarının yükselmesini, düşük işletme sermayesi, atık miktarının azalmasını, sağlıklı bir çalışma ortamının oluşmasını, daha iyi bir iş güvenliğinin sağlanmasını, iş kalitesinin ve verimliliğinin artmasını sağlar. Mikroorganizmalar nedir? Gözle görülmeyen ancak mikroskop altında görülebilen canlılardır. İkiye katlanarak çoğalırlar. Mikroplar nereden gelir? Topraktan, havadan, kişilerden, sudan. Mikropların çoğalabilmesi ve gelişebilmeleri için su ve gıda maddelerine ihtiyaç vardır. İş hijyeni hangi konuları kapsar? Hasta işçileri, koruyucu giysileri, vücut ve el temizliğini, kesik ve yaraların tedavisini, dış görünüşü, zinet ve takılar gibi konuları kapsamaktadır. Mikroorganizmalar çalışanlardan ürüne hangi yollarla bulaşırlar? Alerjik durumlar ve deri hastalıklarıyla, bulaşmış dış giysi ve kirli çamaşırlarla, burun, boğaz ve mide bağırsak hastalıklarıyla, çalışanların hijyenik olmayan alışkanlıkları, özellikle de bulaşmış el ve kollarla mikroorganizmalar çalışanlardan ürüne bulaşabilmektedir. İş yerlerinde iyi bir hijyen koşullarının sağlanabilmesi için çalışanlara verilecek eğitimlerle aşağıdaki durumlarda el yıkama alışkanlığı kazandırılmalıdır. Çalışmaya başlamadan önce, tuvaleti kullandıktan sonra, işletme alanı içinde iş değiştirildiğinde, eller herhangi bir şekilde kirlendiğinde, herhangi bir nedenle üretim alanından ayrılmadan önce ve döndükten sonra. İş yerlerinde tuvalet hijyeni de çok önemlidir. Eğitim ve bilgilendirme ile bu konuda davranış değişikliği yaratılmalıdır. Tuvalet ortamında her zaman sağlığa zararlı mikroorganizmalar vardır. Mikroplar tuvalet kağıdından bile ellerimize geçebilir. Tuvalet temizliğinde kullanılan ekipmanlar başka bir yerde kullanılmamalıdır. Temizlenen tuvalet kuru olarak bırakılmalıdır. İş hijyeninin sağlanması için işletmelerin tasarımında da aşağıdaki prensipler dikkate alınmalıdır. Uygun yer seçimi, bina yapımı ve bakımı, sürekli iş akışı sağlanması, çapraz bulaşmanın önlenmesi, hijyenik üretim için yeterli teknik imkanlar olması, yeterli personel ve temizlik, dezenfeksiyon imkanlarının olması. Etkin temizlik ve dezenfeksiyon için neler gerekir? Temizlik için devamlı akan sıcak ve soğuk su, uygun deterjan ve biraz da fiziksel güç. Dezenfeksiyon için 82 derecede sıcak su veya buhar, uygun bir kimyasal dezenfektan.
Temizlikle ilgili kimyasal maddelere dikkat edilmelidir. Deterjan ve dezenfektanlar daima üretici firma talimatına uygun kullanılmalı. Her temizlikte yeni dezenfektan kullanılmalı. Deterjan ve dezenfektanlar gıdalardan ayrı depolanmalıdır. İş hijyeninin sağlanması için iş yerinde nereler dezenfekte edilmelidir? Ürünle temas eden yüzeyler, elle temas eden yüzeyler, bulaşma ve bakteri üremesi açısından tehlikeli olan yerler. İş hijyeninin sağlanması için iş yerinde uygulanacak temizlik programlarında aşağıdaki soruların cevapları aranmalıdır. Kim neyi temizleyecek? Hangi kimyasal ve ekipmanlar kullanılacak? Nasıl ve ne zaman temizlenecek? Ne gibi güvenlik önlemleri alınacak? Kontrolden kim sorumlu olacak? İşletmelerde sık rastlanan zararlılar nedir? Kemiriciler, sinek ve böcekler, evcil hayvan ve kuşlar. Kemiricilerin barınabileceği yerler nelerdir? Yığın arkası ve rafların alt boşlukları, bütün delik ve drenajlar, karanlık köşeler ve geçişler, merdiven altları ve asansör boşlukları, çevrede biçilmemiş çim ve otlar, çevrede atık kutu, karton ve malzemelerin bulunduğu yerler, tavanda boruların geçtiği yerler ve çatı araları gibi kuytu, köşe bucak dediğimiz yerler. Zararlıların önlenmesi için neler yapılmalıdır? Gıda maddeleri tabandan yüksekte depolanmalı. Paket veya kolilerin içleri sık kontrol edilmeli. Depolar düzenli kontrol edilmeli. Çöpler kapalı tutulmalı. Alanlar devamlı temizlenmeli. Kapı ve pencereler kapalı tutulmalı. Kırık ve çatlaklar tamir edilmeli ve onarılmalı. Çevre hijyeni sağlanmalı. Profesyonel olarak zararlılarla mücadele kontrol programını uygulamalıdır. Atıklar için neler yapılabilir? Atıklar düzenli olarak uzaklaştırılmalı. Bütün çöpler plastik torbalar içinde ağzı iyi kapanan bidonlarla muhafaza edilmeli. Keskin köşeli olan çöpler torbayı delmemesi için sarılarak çöpe atılmalı. Çöp kutuları asla çok dolması beklenmeden boşaltılmalı. İş günü sonunda çöpler daima uzaklaştırılmalı ve çöp kutuları temizlenerek dezenfekte edilmelidir. Özetle hasta çalışanlar, kesik, yanık ve yaralar, uygun olmayan kıyafetler, işletmede sigara içilmesi, el yıkamama, hijyenik olmayan alışkanlıklar, kurulama bezleri, işletmedeki atıklar, işletmedeki hayvanlar hijyen sorunlarına neden olabilir. İş hijyenini sağlamak için çalışanlar bu konuda eğitilmeli, bilgilendirilmeli ve denetlenerek doğru davranış alışkanlıkları sağlanmalıdır.